Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ağaç, kelebek ve aslan çizeceğiz. İlk önce ağacın o altını, sonra da üstüne şöyle bir şey koyacağız. Ben üçgen ağaç yapıyorum. Siz istediğiniz bir ağaç yapabilirsiniz. Ben üçgen ağaç yapacağım. Benim üçgen ağacım çok büyük olmayacak. Sizinki büyük olacaktır. Üç, üçgen çizdikten sonra ise bir tane daha üçgen. Onun da üstüne bir tane daha üçgen. Ondan sonra da işte bitti. Üçgen ağacınız hazır. Ben yanlış çiziyorum. Siz doğru çizebilirsiniz. Şimdi kelebek. İlk önce bir üç çiziyoruz kocaman. Sonra ortada bir çizgi. Yani bir B oldu. Ondan sonra ters yöne doğru bakan bir üç. Üstüne bir yuvarlak, içi dolu olacak. Sonra antenleri. İşte. Altta bir çizik tam oldu. Şimdi de aslan. İlk önce bir yuvarlak. Sonra şöyle. Ben yuvarlak çizemiyorum. Siz çizebilirsiniz de. Sonra şöyle yarım yuvarlak, yarım, yarım yuvarlak gidecek. Sonra ağzını ve burnunu. İşte. Sonra gözünü. İşte aslanın kafası hazır. Ben artık çizemiyorum. Sadece kafasını çizdim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.